Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta video çekiyorum yine. Oyunun adı Açık Havada Pratik Modu. Yanlış yoldan gidiyorum. Burada niye bir ışık var? Bahçıvan ne var? Korktum. La. Bahçıvanı niye kaçırıyorsun? Şişko patatı. Lan bahçıvanı kaçırma, kaçırma, kaçırma. Kaçırdı yine adamı ya. Bu ne? Bekle diyor. Tutmak için çok büyük. Işığını yaktı. Durayım. Kapatınca yürüyeceğim. Kapat şunu alet. Kapamıyor. Attı, kapattı. Yanımda. Ay, ışığı kapalı yürü. Işığı kapalı olunca görmüyor. Ama ışığı açık olunca görüyor ama ışığı açık olunca yürüyünce bizi öldürüyor. Evet, tam bu arada bir yerde var. Işığını açtı. Yürüme. Ama zaten beni öldürmeyecek. Işığı açtığı zaman yürürsen beni öldürüyor. Kapattı. Koş. Koş. Ha, şuradaki. Evet. Kapı şu ışığını. Kapat. Şuradan gideyim. Şurada da bir tane var. Göremiyorum. Şuradan geçeceğiz. Dur. Işığını açtı. Bu da ne?
Uuu, öldürmez. Kapıyı açtım. Dur. Bu da Doors'a benzer bir oyun. Doors'a bahçe güncellemesi gelmişti ya, onu oynuyorum. Ama o bahçe güncellemesi gitti, başka bir güncelleme geldi. O yüzden ben de o bahçe güncellemesinin çakmasını oynuyorum. Oğlum oyunu kastırıyor. Nasıl bir yürüyüşü var? Şuna bak ya. Diğeri burada. Bak şuradan gidiyoruz. Yanında. Işığını kapa. Kör oldum. Işığını kapatma. 10 saattir de aynı yerde dolaşıyor. Yanlış yer. Oyunum. Oh, diken çıkar. Bakın arkadaşlar, bunun böyle bir özelliği var. Işığı açıkken yürürseniz diken çıkartıyor ve o diken çıkartırken canım acıyor, canım acıyor. Geliyor, şey yapıyor, sizi öldürüyor. Anam ben de buradan geçeyim.
Şuradan bir yerde. Oo, bu da kolunu sallıyor durmadan. Heh, geçtim. Tıklı yer. Buradan geçelim. Uf, canım sıkıldı. Bakalım. Hala ışığı açık. Kapa şu ışığını, kör oluyorum, kapa. Kapamıyor. Gıcıklığına kapamıyor. Kapadı bence. Aa, son yeri de bulduk. Oyun daha bitmedi. Allow. Şimdi oradaki çıkış yeri. Çıkış yeri. Buradan gitmiyorduk. Şuradan gidiyorduk. Öleceğim galiba. Uy, diken çarptırdı. Canım ışığı dönüştü hayvan herif. Ben de tam ışığın dibinde durmuşum. Çıkış yeri. Ben buradan geçmiştim sanki. Evet, ben buradan bir yerden gitmiştim çıkış. Karakterim de ne oldu? Oh! Ayağımı kazıklardan çıkardı.
Uykum geldi. Şimdi kapat. Çıkış yeri. Dur. Şu tuvalet çıkış yeri neredeyse beni oraya götürüyor. Şimdi kapalı mı bu? Ben buradan hiç geçmemişim. Burası bence giriş yeri. Evet, giriş yeri. Hadi kapat şu ışığı. Pili de yok ya. Pilsiz ışık mı olur abi? Doğru, onlar ateşle yakılıyor. Backrooms'a mı düştüm? Neredeyim ben? Ya benim burada ne işim var? Ben neden böyle bir yere geliyorum ya? Backrooms gibi. Doğru yer bence. Ben hislerime güveniyorum. Evet, mesela ki buradan geçmiştim. Öf. Lan 1200 bin saniye oldu. Dışını kapamış, benim haberim yok. Evet, buralardaydı. Çıkış yerim. Ya şu ışığı görmek istemiyorum ya. Biraz da şunu çekeyim.
Koş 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 koş. Lan Backrooms'a düştüm ya. Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Geldiğim yere geri döndüm ya. Backrooms mudur? Backrooms mudur? Nedir ya? Backrooms'un çakması. Bahçe çiti labirenti midir? Domonoma labirenti midir? Işık labirenti midir? Belli değil aga. Saygılar. Arkadaşlar bir de ben ikinci sınıfı bitirince 2000 Robux alacağız. Doors'ta adminlik alacağım. Kapattı şükür. Mahalle dışı. Burası neresi? Ya lütfen çıkartın beni buradan. Ne ara 57'ye düştü 60'tan. Bak bak buraya geldim ya hemen dönüşüyor. Backrooms'a düştüm ya. Backrooms çakma. Falan. Yeter yeter. Bezdim. Bezdim. Ben burayı bitirene kadar 10 yıl olur, merak etmeyin. Evet, buralardaydı. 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 Işığını açtı. Kapa şu ışığı. Kapadı. Buradan çıkış yok. Çok iyi. Burada ışığını kırmış. Aha şükür.
Şükür çıkışı bulduk. Işığı kapalı. Koşarak gideceğim. Oh. Oh, gidelim şöyle bir ya. Kurtulduk. Lan ne oluyor? Lan lan. Ah! Lan yapma yapma. Bahçıvan bahçıvan yardım et. Aa, bahçıvan tekme tokat geliyor. Bahçıvan ne yaptın? Tekme attı, köprüyü kırdı bahçıvan. Aa! Bahçıvan ne yapıyorsun ya? Bahçıvan fena bir şey aga. Aa! Devam edecek. Aga bahçıvan fena bir şeymiş. Şu bahçe güncellemesi gitmeseydi normal Doors'ta bitirirdim. Neyse arkadaşlar, bay bay, ben videoyu kapatıyorum, güle güle.